Sabah erkenden uyandım. Mutfağa geçtim, dolabı açtım. Buzdolabında biraz koku vardı, küçük bir kaba karbonat koydum, hemen farkı hissettim. Kahvaltı için limon sıkmak istedim ama sertti. Biraz tezgahta yuvarladım. Daha sulu oldu. Çaydanlıkta kireç olduğunu fark ettim. İçine sirke koyup kaynattım, pırıl pırıl oldu. Giyinip çıkarken aklıma geldi. Yeni ayakkabım biraz vuruyordu. Hemen yara bandı yapıştırdım. Artık rahat yürüyebileceğim. Yanıma muz aldım. Bozulmasın diye saplarını streç filme sardım. İşe giderken otobüste kitap açtım. Kaldığım yeri kolay bulmak için dün gece küçük bir yapışkan not bırakmıştım. Okurken elim soğuktu. Aklıma geldi. Geçen kış uyumadan önce elime vazelin sürüp eldiven takmıştım. Sabaha yumuşacık olmuştu. Gün içinde bilgisayarda bir dosyada kaybolmuş bir bilgiyi aradım. Kontrol artı F yaptım, saniyeler içinde buldum. Eve dönünce ayakkabılarımı çıkardım, içine biraz karbonat serptim, sabaha kadar kokusu gidecek. Günün sonunda yastığımı balkona çıkardım, biraz güneş gördü. Hem ferahladı hem de mikroplardan arındı. Böylece küçük tüyolar bir günün içine serpiştirilmiş oldu.